Yani Türk erkeklerinin çürüdü mü, ne oldu? Çürüdü. Neyle? İşte plastik ambalajlarla, tarım ilaçlarıyla. Çünkü bütün o plastik ambalajlarda tarım ilaçları da hormonal bozucular denen sınıfın içine girer. Hem hormonal açıdan rahatsızlıklara yol açar, hem de kanser yapar.
Gidelim mi o zaman oraya?
Bakın, sadece şu pet şişeden su içmeniz bile şişmanlatıcı etkiye sahip. Dedik ya, hormonal etki gösterdiği için şişmanlatıcı etkisi de var.
Nasıl yani? Pet şişeden su içmek.
Yani bir yandan bu polietilen teraftalat diye bir ham maddedir. İçinde ftalat denen kimyasal madde kanımıza karışır ve o ftalatlar bir yandan kanser yapıcı etki gösterdiği gibi bir yandan da hormonal dengesizlik yarattığı için su içtim yaradı lafını doğrulayacak bir etken yaratmaktadır.
Bir de ne yapıyoruz hocam? Biz bu pet şişeleri elimizde dolaştırıyoruz. Bir kere kullanıyoruz. Atıyor muyuz? Hayır. Yeniden su dolduruyoruz. Tekrar kullanıyoruz. Kullandığımız suyu geçtim. Bu plastik şişeden içine neler geçmiş oluyor? Bir de bakın burada 7'ye kadar bir sıralama yaptık.
Doğru.
Bunları üçgenin içinde arayacaksınız. Niçin böyle bir şey var?
Şu gördüğünüz işaret zaten, bu gördüğünüz işaret bu şişelerin, bütün plastik malzemelerin hepsinde var olması gereken.
Bunu da soralım hocamıza.
Eğer bu yoksa zaten hepten, değil mi hocam?
Şurasında arayabilirsiniz. İçinde çok küçüktür ama.
Evet.
Bu işaret yoksa zaten
Ya
Zaten hiç yanaşmayın ve maalesef
hepten hiç yanaşmayın yani.
da şişenin,
o bardak tarzındaki su kaplarının hiçbirini de görmedim ben bugüne kadar. Asla hepsinden uzak durun. Yani inanın İstanbul için özellikle söylüyorum. Gidin tuvaletteki musluktan su için ama bunları kullanmayın lütfen. Çünkü bakteriyolojik açıdan her gün İSKİ bu denetimi yapıyor ve Türkiye, İstanbul'daki musluk suyu kesinlikle bu plastiklerden çok çok daha sağlıklı. İçinize sinmiyorsa, maddi imkanınız da varsa bir arıtma cihazı yerleştirin. Cam şişeleriniz olsun. Evden işinize cam şişe içinde su götürün. Asla bu plastiklere yeltenmeyin. Çünkü bunların tümü endokrin bozucudur. Hem hormonal bozukluk yaratır, hem kanser yaratma riski vardır.
bakın arıtma cihazlarımızı da şimdi yerde görebiliriz, gösterebiliriz.
Evet, şimdi ben şöyle o tarafa geçiyorum.
Çeşme suyundan iki tane biz örnek getirdik ama pek çok örneği var.
Evet. Peki hemen hocam.
Hangisi tercih edilmelidir de bir cümle söyleyeyim.
Lütfen.
Ters ozmoz olmayanı tercih edin. Çünkü
Alırken soralım mı bunu?
mutlaka sorun. Çünkü ters osmoz yararlı maddeleri de yok ediyor. Bütün o elektrolitleri de yok ettiği için ters ozmoz yöntemiyle işleyen olmamalıdır.
Bize faydalı olacak. Evet.